Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Senior Taklacı abimizin iddiasına göre cipsi böyle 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 kesince böyle bakıyorsun, elin kirlenmeden <laughs> yapıyorsunuz. Evet, bugün bunu deneyeceğiz. Kesin veletler kesilmeyen cips yapmış. Dur, Şevket abi vardı, ona bir şey diyecektik. Hadi kesil. Kesilmiyor. Arkadaşlar makasımı değiştirdim. Şimdi tekrardan yapıyoruz. Çünkü bu makas daha güçlü. Kopla. Şimdi böyle mi yapıyorduk ya? Bunu da buradan. Dur şimdi. Bunu da buradan sanırım. Do- Arkadaşlar doğru hatırlıyorsam yorumları doğru yazın. Yanlış yaptıysam yanlış yazın. Anam anam anam. Ya, dursana, hacı yatmaz olmuş arkadaşlar. Maalesef arkadaşlar yanlış yapıyorum. Buraya yapıştırırız artık. Artık mecbur öyle yapmam gerekecek. Evet, şimdi deniyoruz. Böyle bir şey katlıyorlardı. Bir dakika, büyüğünü almaya çalışacağım. Ben büyük elimden çıktı bu. Evet, hepsimizi de göster. Dümen midir bu ya? Çok küçücük kalıyor. Doğru.